Bazı motorcular vardır, sadece süper sporta biner. O yarış genleri, yarış tasarımı çok hoşlarına gider. Kısa bacak denilir onlara ve diğer uzun bacaklara hiç bakmazlar. Onları motordan saymazlar bile. Bazı motorcular sadece ulaşım amacıyla motosiklet tercih ederler ki onlar ağırlıklı olarak skutura binerler. Diğerleriyle pek ilgilenmezler. Bazı motorcular sadece yol, uzun yol amacıyla motosiklet tercih ederler. Yazın özellikle böyle yurt içi yurt dışı sürekli böyle yol, yol yaparlar. Motor üzerinde yaşarlar ama kış geldiğinde pek motora binmezler. Bazı motorcular için de böyle tempo, performans, güç acayip önemlidir. Ama onlar yola geldiğinde yola gidemezler çünkü o naked motorlar, şehir için üretilmiş güçlü motorlar yol özelliği sunmaz. İşte bu bölümde hem naked olan, hyper naked olan hem de yol özelliği bulunan bir modelle birlikteyiz. K T M Super Duke G T, yani Grand Tour anlamında kullanılan G T. Neyse, detaylarını anlatmaya hemen başlayayım, çok uzatmayayım.
Evet, ne zaman bir K T M motosiklet testi alsam ya yağmura yakalanırım ya da yağmur olan bir yeri mutlaka bulurum. Totemim var benim. Takipçilerim, uzun süredir beni takip edenler bilir. Ve yine bir K T M motosikletle birlikteliğimiz yağmurla birlikte devam ediyor. Ben hiç şaşırmadım. Umarım siz de şaşırmamışsınızdır. Daha yeni yıkamıştım halbuki motoru. Maalesef tek yine yağmuru buldum. Ve bayağı şiddetli yağmuru buldum ha. Öyle böyle değil şu andaki yağmur. <laughs>
İlk başlığım, bu motosikletin sınıfı ne? Aslında az önce açarken sınıfından bahsettim ama şimdi onun altını doldurmaya geldi sıra. Zaten siz de şöyle genel olarak baktığınızda bu motorun çıplak bir motor olduğunu gördüğünüzde evet naked diyorsunuz. Naked motorlar çıplak olur. Neden? Hani şehir içerisinde zorladığında, böyle araya dereye girdiğinde, şehir içi ihtiyaçlarını karşıladığında veya pistte böyle har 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 kullandığında üretmiş olduğu yüksek ısıyı kolaylıkla verebilsin diye grenaj koyulmaz naked motorlara. Bu motorda çıplak, grenajsız bir motor. Fakat önemli olan oturuş pozisyonu. Bu zaten en büyük ispatı. Bu motosikletin oturuşu ne süper sport gibi böyle tam yatık, ne touring veya yol enduro modeller, modelleri gibi ne böyle tam dik, İkisinin tam ortasında konumlandırılmış hafif yatık şekilde kullanılan bir oturuş pozisyonu sunuyor ki bu da naked olduğunu zaten ispatlıyor. Yani bu motor naked bir motor ama bin üç yüz C C'lik motor bloğuyla hyper naked'ım ben diyor. Öyle de bir özelliği var. Ama birazdan açacağım başlıkla birlikte naked'ın üstüne nasıl çıktığını, nasıl farklılıklar sergilediğini size anlatmış olacağım.
Emniyet şeridine geçmişken vites aralıklarından bahsedeyim. Bakın dördüncü vitesi aldım. Şu anda üç bin devirin altındayım. Şöyle gaza yüklendim. Titreşimi büyük ihtimalle fark etmişsinizdir. Bir daha göstereyim. Yani dört bin devirin altında hani o titreşim salınım var. dört bin ile birlikte müthiş bir güç var. Müthiş bir güç var. Ama özellikle şeyi göstereyim size. ikiye alayım hatta. yedi bin devirden sonra manyak. <laughs> Başka bir şey yani. Hani motorda üç tane motor bloğu var bu motorda. dört bin devirin altı e, sakin, smooth bir motor. dört bin yedi bin devir arasında çok güçlü. yedi binden sonra <laughs> Böyle insanın midesini bulandıracak seviyede bir kuvvet uyguluyor. Bir G kuvveti uyguluyor. İnanılmaz yedi bin devirin üstü.
İkinci başlığım ne özelliği var, ne farklılığı var? Şimdi bu başlıkla birlikte aslında bu motorun sınıfını net olarak belirlemiş olacağım. Hemen uygulamalı göstereyim. Farkındaysanız ön camı böyle oynayabilen bir mekanizmayla geliyor. Yani naked motorlarda aslında görmediğimiz bir şey. Cam bile gelmez çoğunda. Gelenlerde de böyle küçücük bir şey gelir. O da çok işlevsel olmaz aslında. Bunda bildiğin touring camı koymuşlar. Arkasına baktığımızda çanta takma braket, braketleri hazır geliyor farkındaysanız. Orijinal bir çantası var. Sonradan aksesuar olarak alabiliyorsunuz. Onu buraya yerleştirip yani ben yola hazırım. Çantanı tak kardeşim devam edelim diyor. Bununla tabii bitmiyor. Deposu özellikle burada çok önemli. Çünkü yirmi üç litrelik bir deposu var. Naked motorlarda on iki olur, on dört olur. Bilemedin on altı olur, on sekiz olur ama yirmi üç litre deposu olan bir naked motosiklet yok. Dolayısıyla burada da diyor ki ben yola hazırım. Benimle depomu doldur yirmi üç litre, çok uzun seyahatlerde bulunabilirsin diyor. Bunun yanında da elcik ısıtması, sonradan satın alınan sele ısıtması, elcik korumaları, touring motorlarda görünen, enduro motorlarda görünen elcik korumaları ve bir de cruise kontrol sistemi standart olarak geliyor. Dolayısıyla bu motor ben yola hazırım diyor. Evet bir naked'ım ama yol yapabilme özelliğim var diyor. Benimle yola çıkabilirsin diyor.
Şimdi ilk üç vites son hızlarını test edelim bakalım. Birinci vites yüz üç, ikinci vites yüz kırk bir, üçüncü vites yüz, yüz seksen. Vay, üçüncü vites epey yüksek.
Şimdi gelelim en can alıcı başlığa. Aslında bu motosikleti anlatacağım, tarif edeceğim başlığa. O da motor özellikleri. Ne sunuyor? K T M bin iki yüz doksan Super Adventure S bölümlerini kanalımızda mutlaka izlemişsinizdir. İzlemediyseniz tıklayın, şuraya bir yere bırakırız. O motorla aynı motor bloğunu paylaşıyor ama farklı olarak çok daha fazla güç üretebiliyor. Bunu da nasıl yapıyor? İşte titanyum kaplanmış pistonlar, özel olarak değerlendirilmiş, tekrar hafifletilmiş crank mili, İşte valfler özel titanyumdan dökülmüş, eleksal kaplanmış falan. Bunun haricinde de K T M'ler biliyorsunuz geniş sıkıştırma, motor bloğundaki pistonlar geniştir içeride, çok fazla sıkıştırma elde edebilsin diye. Bu gücü bu özel teknolojilerle sağlıyor ve bin iki yüz doksan Super Adventure S'ten daha güçlü, daha torklu bir özellik sunuyor. Üzerine bindiğinizde size şunu hissettiriyor. Tıpkı yeni iki bin yirmi bir K T M bin iki yüz doksan Super Adventure'da yaşadığımı yaşattı bana. İlk başta insanı korkutuyor. Abi bu nasıl bir güç dedirtiyor. O yüzden ilk aldığınızda hemen bir street modunu alıyorsunuz. Bir bunu bir sakin kullanayım, bir çözeyim de ondan sonra motosikletin, e, diğer özelliklerini keşfedeyim diyorsunuz. Sonra öğrendikçe, tadını almaya başladıkça, kontrolünüz, hakimiyetiniz arttıkça sport moda, track moda alıyorsunuz. Abi o kadar keyifli bir sürüşü var ki.
Gücü kontrol edebilmenin hissini birebir yaşatan bir motor bloğu var. Bir de hani kısa aks aralığıyla, naked aks aralığı ve oturuş pozisyonuyla altınızda bu kadar güçlü bir motoru hissetmeye, onunla bir bağ kurmaya başladığınızda, yani kontrol etmeye başladığınızda o dengesiyle ve girmiş olduğunuz yollarda vermiş olduğu hazzıyla birlikte değerlendirdiğinizde motor bloğu müthiş dedirtiyor. Çok keyifli bir motor yapmışlar dedirtiyor.
iki yüz yetmiş, altıncı vites, iki yetmiş beş, iki yetmiş beş önüme araç çıktı. Daha da gidecektim. iki seksen yapacaktım ama mümkün olmadı. Tank slapper'a girdi bir ara. Hemen gidon amortisörü toparladı. Yine viraj çıkınca gazı kestim.
Şimdiki başlığım bilinmesi gereken yönler. Elimde böyle notlar var görüyorsunuz çünkü hepsini ezberlemem mümkün değil. Standart olarak gelen donanımlar mutlaka bilinmesi gereken yönler çünkü full dolu olarak geliyor. Şöyle başlayayım. Elektronik süspansiyonlu. Süspansiyonla müdahale edebiliyorsunuz elektronik olarak. Sürüş modu var üç tane. Daha sonra ekstra tek pack paketinde alabileceğiniz bir sürüş modu daha var. Birazdan bahsederim. Traction kontrol zaten var ki teker kontrolünü aslında sağlamış oluyor bu traction. A B S'si var standart. Viraj A B S'si var. Bir de Süpermoto A B S diye bir modu var. Yani bu motoru alan adam hani önde A B S aktif, arkada iptal edip hani yanlıya yanlıya gitmek ister belki diye Süpermoto A B S diye standart bir A B S modu var. Lastik basınç göstergeleri standart olarak geliyor. Cruise kontrol zaten standart olarak geliyor. K T M MyRide'lı gösterge paneli var ki hani K T M'lerin bildiğimiz o içi gayet okunaklı ve dolu olan gösterge paneli var. Quick Shifter standart olarak geliyor. Elcik korumalar zaten standart olarak, ısıtmalar da standart olarak geliyor. Oynayabilen ön cam mekanizması standart. Çanta braketleri standart olarak geliyor. Çantanızı alıp direkt tak diye oraya yerleştirebiliyorsunuz. Torpido gözleri, bu sağda ve solda yerleştirilmiş tor-, torpido gözleri standart olarak geliyor. Köşe aydınlatma, viraj aydınlatma ışıkları şurada, e, sis farı gibi aslında oraya konumlandırılmış. Bunlar standart geliyor. Kaydırmalı debriyaj standart olarak geliyor. Hani debriyajı hızlı bıraktığınızda falan arka teker bloku olmasın diye. Otomatik kapanabilen sinyalleri standart donanım olarak geliyor. Yani bu saymış olduğum özelliklerle zaten motosiklet direkt full dolu olarak geliyor. Ama bunun haricinde bana yetmez, biraz daha olsun derseniz, biraz da bir miktarda ücret ödemeyi göz önünde bulundurursanız M S R modunu, yani arka slide, slide kontrolünü, launch kontrol yani kalkış kontrolünü, anti-wheelie tekere gelmesin kontrolünü, yokuş kalkış desteğini, performans mod ismindeki modunu ve yani track modunu sonradan satın alıp paket halinde yükletebiliyorsunuz. Tek pack paketi halinde. Yani bilinmesi gereken yönler bunlar. Özel yönleri bu donanımlarla gelmesi başarılı bence.
Vallahi yüksek süratte şu camın o kadar büyük katkısı var ki inanılmaz. Hatta daha da aşağı inebiliyor. Şöyle göstereyim. Aslında öyle denemem lazım bu son hızı ama hani rüzgarın arkasına saklanacak bir şey lazım bana. O yüzden en üst e, konumda e, bu son hız testini yapıyorum. Yoksa kamera falan yamuluyor abi o süratlerde. Durmuyor yerinde.
Şimdi gelelim nesini çok seversiniz. Tasarımını sevmezsiniz ama tasarım karizmasını bence çok seversiniz. Yani bu motosikletin tasarımını sevenler elbette çok fazla var ama hiç sevmeyenler de var. Ama karizmasını, bu tasarımdaki bu karizmayı herkes çok sever diye düşünüyorum. Çünkü üzerine binip sürmeye başladığınızda şehirde falan dolaşırken hakikaten böyle kafaların böyle sizinle birlikte gitmesini sağlıyor. Çünkü acayip bir karizması var motorun. Yani çirkin karizması denir ya, öyle tanımlayayım, doğru olan o olacak. Çirkin karizması var, bunu çok seversiniz. Bir de sesini çok seversiniz. Şöyle açayım. Sesini biz size ufaktan bir dinleteyim. Alt devirlerini değil ama üst devirlerindeki sesi mükemmel. Yine ekrandan net belli olmuyordur tahminim ama hani gazı açtıkça, yüklendikçe, böyle üst devirlere çıktıkça gelen ses müthiş bir his veriyor. Sesini çok seversiniz.
Sese bak. Açayım şöyle. Ses fena. Vallahi hiç egzoza gerek yok abi. Yüksek devirlerinde sesi çok iyi. Düşük devirlerde böyle sakin çalışıyor. Hani ses daha sessiz çalışıyor. Hani sesi kötü mü dedirtiyor. Üste geldiği zaman böyle bir aslan kükremesi gibi bir kükreme geliyor.
Bir de dengesini çok seversiniz. Yani normalde K T M'lerin denge merkezi biraz böyle hafiften yukarıda olur o arazi genlerinden dolayı. Bunu bazı kullanıcılar çok sever, bazı kullanıcılar da dengesi yukarıda der. Ama bu motorda biraz daha farklı bir denge hissettim ben. Neredeyse sıfır kilometre hızlara düşene kadar şehir içerisinde ayağınızı yerde koymadan motor üzerinde durabilecek bir denge merkezi var. Dengesini kesinlikle çok seversiniz. Bunun yanında naked bir motorla zaten hani amacı olan yola gidebiliyor oluşunuzu, yolculuk yapabilecek kapasitesinin olmasını, donanımlarının olmasını çok seversiniz.
yüz kilometrede yedi nokta altı litre diyor bakın. Şu ikinci sırada tribin altında. Yani bu neyi anlatmaya çalışıyorum? Böyle güçlü, bu kadar hızlı olabilen, bu kadar agresif davranan bir motorda yüz kilometre yedi nokta altı verisi var ya, müthiş müthiş, çok az yakıyor demek. Yani bu motoru siz normal günlük kullanımda böyle sakin sakin kullanırsanız beş litrelere falan düşürürsünüz. beş beş buçuk yaktırabilirsiniz. Yakıt tüketimi harika. Bir de yirmi üç litre. Yola gittiğinizde böyle bir hani üç yüz beş yüz kilometre hani yakıt ihtiyacı olmadan sakin giderseniz tabii Devam edebilirsiniz.
Şimdi bu kadar özelliğini anlattım da sevmeyeceğiniz yönleri yok mu? Var tabii ki, olmaz mı? O yüzden şimdiki başlığım nesini hiç sevmezsiniz. Hiçin altını çizelim. Bir kere üzerine binen kullanıcı biraz sürmeye başladıktan sonra alttan gelen o ısıyı büyük ihtimalle hiç sevmez. Biz böyle on beş on yedi dereceler civarında kullandık motoru. Biraz daha hava soğuduğunda aslında o ısı işe yarıyor. Daha da versin istiyorsunuz, bacaklarım ısınsın istiyorsunuz ama hani yaz şartlarını düşündüğümüzde gelen o ısı hakikaten insanı rahatsız ediyor. Doğal bir sonuç bu. Bu kadar güç üreten bir makinenin bu kadar ısınması gayet normal ama yazın kullandığınızda büyük ihtimalle bu ısıyı hiç sevmezsiniz. İkinci olarak da yüksek devirlerdeki titreşim hissiyatını sevmezsiniz. Çünkü hani altı bin yedi bin devirleri geçtikten sonra müthiş bir güç geliyor. Altınızda, elinizin altında müthiş bir güç var ama o V motor karakterinden kaynaklı bir titreşim hissettiriyor gidonda ve ayak peklerinde. Bunu büyük ihtimalle hiç sevmezsiniz.
Bak ekran hayalet oluyor. Bu diğer veriler flulaşıyor, sadece hız göstergesi net oluyor. Farkında mısınız? Yüksek süratte. iki yüz, iki yüz ondan, iki yüz on beşten sonra diğer bilgiler flulaşıyor abi. Sadece hız. Vallahi güzel, onu güzel yapmışlar.
Ben ilk motoru teslim aldığımda bana Spor Moto'da bu yanlarda bulunan torpido gözlerini gösterdiler ve bayıldım. Oo dedim, lan ne kadar güzel yapmışlar. Her motora bunu yapmaları lazım dedim. Çünkü her motorda bunun için uygun yerler var aslında. Bunu düşünmüş olmaları mükemmel ama sol tarafta bulunan U S B çıkışlı torpido gözünün içine hani günümüzdeki standart kullanılan o altı inçlik, altı buçuk inçlik telefonları sığdıramıyorsunuz. Bunu hiç sevmezsiniz. Bir de az önce saymıştım hani standart gelmeyen tek pek paketi içerisindeki gelen paketi. Onların sonradan satın alınıyor oluşunu ve ona belli bir ücret ödemeniz gerekmesini büyük ihtimalle hiç sevmezsiniz. Ama asıl hiç sevmeyeceğiniz noktaya gelelim. O da fiyatı. Eylül iki bin yirmi bir itibariyle normalde fiyatı iki yüz yetmiş dokuz bin lira. Fakat Spormoto bir kampanya, teşvikli bir kampanyası var bu motorda. Eğer düşünüyorsanız iyi bir kampanya, iki yüz altmış üç bin liraya kadar düşürmüşler. Yani aslında genel olarak baktığımızda fiyatı muadilleriyle falan, falan kıyasladığımızda bütün bu özellikleri hem naked hem hyper naked hem yol yapabilen naked özelliklerini falan düşündüğümüzde fiyatı aslında makul. Ama Türkiye'mizin son yıllardaki bu ekonomik sıkıntılarını göz önünde bulundurduğumuzda hani fiyat tabii ki hepimize çok fazla geliyor. O yüzden fiyatını büyük ihtimalle hiç sevmezsiniz. Ha bir de bu başlığı kapatmadan selesinden bahsedeyim. E, selesi sert. K T M'nin o standart hani birçok motorunda böyledir. Sert bir seleyle gelir. Bir kırk dakika elli dakika falan sürüşten sonra bu sele poponuza off dedirtiyor. Konfor sele alternatifi var. Donanım olarak satın alabiliyorsunuz ve o ısıtmalı olarak satılıyor. Yani konfor sele aldığınızda ısıtmalı seleyi de satın almış oluyorsunuz. Ama bunun üzerine oturup da sürdüğünüzde, e, motordan indiğinizde, ağrıyı hissettiğinizde poponuzda büyük ihtimalle bu seleyi hiç sevmezsiniz.
Şurada viraja attığımda sol viraja yatacağım. Bakın sol tarafın aydınlatması nasıl olacak? Dikkat edin lütfen. Giriyorum. Viraja yattım. Sol taraf Gündüz gibi. Ve farda böyle şey, sanki farda mı düzeliyor, ne oluyor, bir şey oluyor. Şimdi düzelttim, kapandı. Umarım belli olmuştur. Viraj aydınlatması var yani. Bunu <laughs> göstermek için bu kadar konuştum. Yatış açınıza göre aydınlatıyor bakın. Hop, trafik tabi. Yani viraj aydınlatmalı farı var. Hiç böyle ayağımı hiç yere koymadan vallahi buralarda gidiyorum böyle bak. Kaç kilometre hıza düştüm? Sıfıra gelene kadar da ayağımı yere koymadım. Tabi o biraz sürücünün de becerisiyle ilgili bir şey ama abi, dengesini anlatmaya çalışıyorum. Yani e, hakikaten dengeli abi bu motor. Güzel dağıtılmış, ağırlık merkezi güzel dedirtiyor. Ve şehir içerisinde de kolay kullanılıyor. Yormuyor yani adam, öyle söyleyeyim.
Sonuca bağlayayım ve bitireyim. K T M Super Duke G T aslında motosiklet sektöründe yeni bir sınıf açmış bir model. Yani bu sınıfı oluşturmuş bir model. Çünkü Hyper Naked sınıfında yol özelliği olan, touring özelliği olan başka motosiklet çok az. M T onu hatırlarsınız. Hani M T ona yan çantalar takıp, uzun cam takıp, işte elcik korumalar, elcik ısıtmalar takıp yol yapan birçok kullanıcı var biliyorsunuz. Yani sonradan bunu oluşturan bir kullanıcı kitlesi var. Veya Kawasaki Ninja bin S X diye bir versiyon var ki Türkiye'de çok satılmamış, bilinmeyen bir versiyon. Veya Suzuki yeni bir model tanıttı, yeni gelecek, bu sınıfa rakip olarak gelecek. G X S bin G T isminde bir modeli var. Dolayısıyla K T M bu sınıfta öncü. Naked olup yol özelliği barındıran bir motor. Keyfi de, sürüş hissi de, yani sürüş zevki de garantili bir motor. Bunun garantisini hem ben veriyorum hem de inanmıyorsanız test edip siz de deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölümde tekrar görüşmeyi diliyorum. Lütfen like'a basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.